Hı? Bu zil sesi çok güzelmiş.
Bu kadar hayvan bu eve nasıl girdi? Musonlar henüz gelmedi ama her taraf kurbağa kaynıyor. Horozlar da akşamları ötmeye başladı.
Babaanne, babam çok güzel bir şey getirdi.
Anladım, bunu baban yaptı. Bir bu eksikti. Senin gibi sürekli öten bir kuş getirdi zaten. Şimdi de yeni horozla kurbağa mı almış?
Babaanne, sesler bundan geliyor. Bu bir cep telefonu.
Ne dedin sen?
Cep telefonu anne. Bir telefon. Bununla her yerden konuşabiliriz.
Harika. Nasıl çalışıyor? Kablosu ta dışarı çıkabilecek kadar uzun olmalı.
Bunun kabloya ihtiyacı yok anne. Bunu alıp dışarı çıkabiliriz.
Kablo olmadan mı? Bu harika. Telefon şirketi harika şeyler düşünüyor olmalı. <laughs> Bu pahalıya benziyor. Hah.
Fiyatı sonra konuşuruz anne. İşte bak, Bajrang'ın numarasını çevirdim. Hadi teyzemle konuş bakalım. Hadi.
Hayır, hayır. Onunla ev telefonundan konuşurum. Bu daha çok yazar, öyle değil mi?
Aa anne, o kadar da pahalı değil. Sen sakin ol ve konuş.
Peki, tamam konuşayım. Ah. Bajrang'la mı konuşuyorum? Sen misin? Evet. Ha, evet, ben senin teyzenim. Yeni telefondan konuşuyorum.
Babaanne, cep telefonu.
Cep telefonundan konuşuyorum. Evet, cep telefonu. Basit isimler ver, Tulu, Pulu gibi. Alo, bu kablosuz olanlardan. Sabun kutusu kadar bir şey. Ha, evet, anladın mı? <laughs> Tamam, söyle bana, ablam nasıl? Ha, iyi mi? İyi. Tamam, güzel. Ablam nasıl?
Tamam, şimdi ben artık kapatıyorum. Şimdi nereden ve nasıl kapatacağım?
Anne bak, bu kırmızı düğmeye bastın mı kapatırsın, tamam mı? İşte böyle.
Bu gerçekten harika Byron. Artık dışarı çıksan da gözüm üstünde olacak ha. Arayıp çiftlikteki işlerin durumunu soracağım. Hem ortaklarla da konuşurum. <laughs> Ama sen telefonu kendine almışsın. Bir tane de Basant için almalısın.
Merak etme, ben söyledim. Bana da bir tane alacak.
Basant'a benim adıma bir tane getir, tamam mı? Ha.
Babaanne, senin adına ben de bir tane alabilir miyim?
Evet babaanne, bir tane de bana.
Tabii ya, sen de listeye katıldın. Herkese tatlı falan mı dağıtıyorum sanıyorsunuz siz? Ha?
Hayır babaanne, sadece bana al. Ben evden dışarı çıkıyorum, okula da gidiyorum.
Tabii, neden olmasın? Akşamları köyde güvenliği sağladıktan sonra eve geliyor. Cep telefonuna en çok onun ihtiyacı var.
Dinle evladım, bu yıl sınavlara en yüksek notla geçersen o zaman alırım sana da.
Gerçekten mi?
Babaanne, ben ne zaman alacağım peki?
Ne? Sen kayın ailenin yanına gitmiyor musun? Onlardan istersin.
Babaanne.
Tamam, sana da veda töreninde veririm.
Öyleyse babaanne şimdi ver bana. Veda törenimin olmasına daha günler var.
<laughs> Byron, kız hiç sabırlı değil. Ama harika bir alet almışsın, ne derlerse desinler. Şunu versene bana. Aa, evet.
Kesariya Balamu Avo.